Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toprak Çatal. Bildiğiniz gibi sevdiğiniz kanal her zaman gibi farklı eş, eğlencelere devam ediyor ve araştırıyor. Evet, şimdi sizlerle birlikte yara bandının farklı hangi alanlarda başka şekilde kullanılabileceğini sizlere en net şekilde göstermek istiyorum. Birazcık arkadaşlar kameramdan dolayı yüzümdeki sivilceler falan görünebilir. Biraz yüzümüzü parlatıyor kameralar elbet ama neyse. İnşallah kanalım gelişir de yeni bir kamera alırız diyoruz. Evet, öncelikle arkadaşlar videoya başlamadan önce şu şuradan şuradan videoyu beğenip şuradan paylaşıp şuradansa şöyle kanalımıza abone olup yeni, yeni bildirimlerden daha hızlı bir şekilde haberdar olabilmek için bana destek vermeye asla sakın ama sakın ihmal etmeyin. Şimdi ise öncelikle videomuzun konusuna geçiyoruz. Başlayalım. Evet. Öncelikle arkadaşlar şuradan yara bantları, ilk yardım yara bandı şuradan açalım şu şekilde. <laughs> Evet, kutusunu şöyle koyalım. Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane bandı alalım. Evet, bunları bu arada hepsini ziyan etmiyoruz arkadaşlar, unutmayın bunu. Evet, buradan bir tanesi farklı bir ilginç de kullanılmaktadır. Bunlar böyle ya, parmağınız kesildiğinde veya bir yeriniz kanadığında bu yara bantları sizlere hep iyi şekilde olmaktadır. Benim geçenlerde falan tombola açarken elim kesildi mesela. Ondan dolayı bir geç, her like bir geçmiş olsunuzu alırım. Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yara bantlarında hep önem hep önemli kesimler için kullanılmaktadır ama aslında bunu sadece cilt için değil başka nedenler için de kullanabiliriz. Mesela bir şeyleri kapatırken farklı şeylerde ilginizi yaratabilir. Veya bundan sonra başka herhangi bir konuda gene ilginç ilk yardımlarda bulunabilirsiniz. Evet. Şimdi, şimdilik videomuz bu kadardı. O zaman şimdi şöyle hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir şey olursa yorumlara yazın. Şimdilik görüşmek üzere. Diye dileğiyle.